Azerbaycan'a gideceğiz şimdi. İkinci büyük kenti Gence'ye. Fatih Avanos Gence'de. Gence Başkonsolosumuz Sayın Zeki Öztürk de yanında. Arkada konsolosluk binamız, işte Türk bayrakları, Azerbaycan bayraklarıyla donatılmış. Hemen sözü onlara bırakalım.
Coşkun Özen, Nevruz Bayramı tabii buranın milli bayramı ve dokuz gün resmi tatil. E, Nevruz'un da en fazla, en güzel kutlandığı noktalardan biri de Gence. Nevruz Bayramı dolayısıyla Gence'nin en görkemli yapıtlarından biri. Gence Valiliği'nin önündeyiz ve gördüğünüz gibi de Türkiye ve Azerbaycan bayraklarıyla donatılmış dokuz gün resmi tatil süresince bu bayraklar burada asılı kalacak. Hemen ön tarafında da yine semeni var. O da Nevruz kutlamalarının aslında ev sahipliği yaptığı o meydandayız. Gence'ye girdiğinizde de yine sizi Türkiye ve Azerbaycan bayrakları karşılıyor ve yine şehitlerin resimleriyle Karabağ'da şehit düşen askerlerin resimleri sizi karşılıyor. O yüzden Gence gerçekten çok önemli. İlk başkent ve yine Nuri Paşa'nın da karargahını kurduğu o noktadayız. Gence'de e, çok değerli bir misafirimiz var. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Sayın Zeki Öztürk konsolosumuz burada bizlerle birlikte. Efendim kısaca Nevruz Bayramı nasıl geçti? Sizden bir onu almak isterim. Bu bayrakları gördük, dedik ki buradan yayın yapalım. E, Coşkun Özen de ona dikkat çekti. Çok güzel görünüyor dedi. Neler söylersiniz?
E, bu pandemiden sonra e, Gence'de e, hakikaten sadece Nevruz Bayramı değil, cemrelerle başladı kutlamalar. üç dört cemre, burada dört cemre var. Dördü de e, coşkuyla kutlandı ve bunun akabinde de on yedi Mart günü bu gördüğünüz alanda e, yoğun bir kalabalığın e, katıldığı e, muhteşem bir e, Nevruz Bayramı kutlaması oldu. E, vali ve milletvekilleriyle beraber şehir erkanının da katıldığı, sanatçıların hem tiyatro hem ses sanatçılarının gösterilerde bulunduğu, sahne aldığı muhteşem bir kutlama oldu. Ve sizin de söylediğiniz gibi hakikaten e, Nevruz Azerbaycan'da coşkuyla kutlanıyor. Gence'de ise bambaşka bir coşkuyla kutlanıyor.
Önceki Nevruzlarda bunu görememiştik. Bence biraz burada sizin de çok emeğiniz var. Bunu da e, belirtmek gerekiyor. Buradaki ilişkileriniz çok iyi, çok seviliyorsunuz. Millilerimiz Gence'de neden burada? Ondan da bahsetmenizi istiyorum. Şu anda da devam eden bir turnuva var.
Ee, Uluslararası Judo Turnuvası çerçevesinde yedi ülkenin katıldığı Ümit Milli Judo takımımız da e, şu an e, Göygöl Olimpik Spor Kompleksinde yarışmalara devam ediyor. Bir yarışmacımız şu anda finale yükselmiş durumda. Onun da müsabakasını inşallah izleyeceğiz. E, bu da e, yine Karabağ Savaşı sonrası ve pandemiden sonrası bu bölgede geç, e, geç, gerçekleştirilen önemli bir spor etkinliği ve ülkemizde kardeş Azerbaycan sporcularıyla beraber diğer e, yedi ülkeden e, gelen sporcularla beraber e, bu müsabakalara iştirak ediyorlar.
Efendim son olarak e, Ramazan geliyor. Tabii Gence'yi biliyoruz ki her Ramazan'da özellikle Türk hayırseverlerin çok fazla yardım gönderdiği bir şehir. E, ve Ramazan'da özellikle Karabağ Savaşı'ndan olumsuz etkilenen ailelere ulaşıyor. TİKA olsun, Kızılay olsun, Diyanet Vakfımız olsun. Bu senede böyle bir programlar olacak mı? Yardımlar var mı? Geliyor mu?
Evet, bu e, Bakü Din Hizmetleri Müşavirliğimizin girişimiyle ve e, Almanya'daki vatandaşlarımızın DİTİB aracılığıyla katkı verdikleri bir yardım kampanyası bu senede inşallah Ramazan'dan önce e, az e, teminatlı Azerbaycan tabiriyle e, vatandaşlarımıza, buradaki kardeşlerimize e, ulaştırılacak. Bununla da biz buradaki e, Gence'de e, hizmet veren e, S T K'larla beraber e, bu organizasyonu inşallah gerçekleştireceğiz. Onların e, bir miktar faydamız olabilirse, mutluluklarını paylaşabilirsek bu şekilde, bundan da biz ayrıca ülkemiz olarak e, huzur bulacağız ve kardeşliğimizin e, bir nişanesi olarak e, bu etkinliği de gerçekleştirmiş olacağız.
Sayın Başkonsolosum çok teşekkür ederim yayınımıza verdiğiniz katkılardan ötürü.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Başkonsolosumuz Sayın Zeki Öztürk'le e, Gence Valiliği önünden özellikle Ramazan Bayramı öncesi de gelen yardımlara ilişkin de bilgileri aldık. Ümit Millilerimizde bugün e, iki final müsabakası olacak. Millilerimiz finalde olacak ve diğer taraftan gördüğünüz gibi Nevruz'un aslında etkilerini, yansımalarını şehrin birçok noktasında Türk ve Azerbaycan bayraklarını görmek mümkün. Bu kareleri de sizlerle paylaştık diyelim. Gence'den son notlar bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.
Fatih Avanos, sana, konuğun Sayın Zeki Öztürk'e çok teşekkür ediyoruz Bakü'den aktardıklarınız.